Gibi önden bir ananı satayım biri geliyor.
Koş.
Demiray, Demiray biri geliyor. Demiray biri geliyor.
Kim geliyor? Kim geliyor? Kim geliyor? Kim geliyor?
Öldü, öldü.
Kim geliyor?
Demiray neredesin?
Sus. Kanka geliyor. Geliyor.
Ben buradayım buradayım buradayım.
Geliyor. Geliyor.
Yere bakıyorum, yere bakıyorum.
Ben de bakıyorum. Hatta kafamı bile çevirdim şu an.
Kanka kit basıyorum, kit basıyorum. Vereyim al.
Silah alabiliyoruz mu?
Al. Demiray öldün lan.
Verdim.
Tamam. Tamam kanka direkt otomatik bu arada.
Ne oldu lan? Ne oldu?
Gel. Gel aşağı inelim gel. Nerede iniyorduk?
Ben sana verdim oğlum seni.
Anasını siktiğimin yerine nerede iniyorduk?
O ne? O ne?
Yok ben ne?
O ne?
Ne?
Çan çalıyor oğlum.
Yok ben de çandırdı.
Saklan. Saklan. Ah, ah, ah. Kanka demin. Demin tam şurada kapının önünde bak tam burada. Önüme böyle bir saniye bir saniyenin altında bir şey çıktı.
Kanka o ses o yüzden mi çıktı böyle? Dom etti.
Müzik var mı sende? Dandan değil bak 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 şurada bir tane çan var.
Var var var. Kanka zorlaştı ya. Daha da geriyor. Oyunun bitimi galiba. Demiray biri koşuyor.
O ne? O ne? O ne?
Demiray buraya gel. Arkandayım. Sağ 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 sağ. Ananı satayım. Demiray neredesin?
Senin ananı amını sikeyim ben.
Oğlum seni niye öldürüyor bu?